Burası da beş Nolu Sağlık Ocağı'nın olduğu yer. Dostlar. Karşıda bir çalışma var. Prefabrik çarşı mı yapıyor? Bir şeyler yapıyorlar karşıda da. Burası beş Nolu Sağlık Ocağı'nın olduğu yer. Şurası Nihal Turgut Anlar Anadolu Lisesi. Karşıda bir şeyler var. Bir çalışma var ama konteyner değil. Konteynere benzetemedim ama konteyner de olabilir. Nihal Turgut Anlar Anadolu Lisesi. Etraf bu şekilde. Burada da binaların temellerini, demirlerini mi eşiyorlar? Ha yok, burada ne yapıyor bunlar? Etraf bu şekilde. Valla şey gibi oymuşlar orayı. Kolay gelsin. Ne arıyorsunuz? Hiç valla ses yok. Eşiyorlar. Çukur açmışlar resmen orada ya. Vallahi var ya bak. Büyük çukuru demiyorum, adamların olduğu küçük çukuru diyorum. Burası da Venüs Gold sitesinin inşaatı. Yola kadar taşmış. Şurada küçük bir park var. O parka e, Tarkan gelmişti Candan Erçetin'le beraber yazın. Böyle bir çıka geldi bir anda. Tesadüf. Benim de bir daire buradaydı. Bahçemiz ya, bizim evin önü hemen burası. Ama gelmişler. Bir havalar, bir civalar. Tarkan için demiyorum ama Candan Erçetin için diyorum. Kimseyle muhatap olmadılar. Kimseyle konuşmadılar. Nasılsınız, iyi misin gibisinden hiçbir depremzedeye doğru düzgün soru bile sormadılar. Zaten üç dört kişiydik orada. Hiç kimseye soru dahi sormadılar. Kendi beraber geldikleri insanlarla Almanca sohbet ettiler. Hatta benim sayfamda kısa bir video var bununla alakalı. Candan Erçetin bir arkadaş çekmişti o zaman bizi otururken videoya. Kadrajda Tarkan yoktu ama. Tarkan çünkü biraz daha erken kalktı ortamdan. Burası da ana cadde, çevre yolu, şey Esenlik, Esentepe yokuşun olduğu cadde.
Bakın şu aşağısı Gazi Mahallesi. Şurası yeni yapılmış zannedersem ya da sonradan tadilat görüp gün yüzüne çıkmış olabilir öndeki binalar yıkılınca. Etraf bu şekilde. Orada parkta da kalan, bahçede kalan Ahmet amca var. Emekli öğretmen. Orada ona konteyner verdi vali. Depremin ilk gününden beri orada kaldı. Uzun bir süre çadırda kaldılar. Bahçede. Gitmek istemedi. Evet, şu bina ilk günden beri maşallah diyeyim. Bu benim komşu apartmanım. Hemen üç bina vardı aramızda şu karşıdaki binayla. Bir çizik bile yoktu bu binada ilk günden beri. Şu anda da maşallah sapasağlam duruyor. Sonradan belki bir boya falan yapmış olabilirler mi diyorum. Evet, yapmışlar sanki. Bir çizik bile yok duruyor ama buralar rezerv alanı oldu. Bakalım ne olacak? Karot örneği alınacak. Eğer sağlam raporu çıkarsa buna uygun yapacaklar ama genelde rezerv alanlarında bina bırakmıyorlar. Çünkü yeniden tasarladıkları için caddeleri, sokakları yeniden en baştan yaptıkları için genelde o karot örneklerinde <laughs> herhalde orada yıkım veriyorlar. Bu da insanları tabii kimini mağdur ediyor, kimini mutlu ediyor. Şimdi burası bizim mahalle. Yani benim oturduğum, önce oturduğum mahalle. Şimdi burada yıkılmayanlar istiyor kendilerine karışmasınlar. Hepsi tadilat yapmış. E, binası yıkılanlar da yerinde istiyor dönüşümü. Uzaklardan ev istemiyor. O yüzden kiminin yüzü gülerken kimininki ağlıyor. İşte deprem bir şekilde herkesi üzüyor yani sonuç itibariyle.